Herkese günaydın. Bu gece çok iyi uyuyamadım, o yüzden biraz halsizim. Bugün 26 Kasım 2024 Salı. 1 derece hava. Yine sabah kar yağdı. Öyle ya, bugün çok bir şey söyleyesim yok. Biraz çalışmam lazım vesaire. <clears throat> Çok saçma sapan rüyalar gördüm. Biri beni soymaya çalıştı bıçakla. Diğerinde garip bir şeyler oldu. Maç yaptık falan ama ne maç? Basket maçı mıydı? Dans mı ettik? Hatırlamıyorum. Gecenin 4'ünde uyandım. Ha bir de lanet olası bir saat böyle tık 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 gibi bir ses geliyor yatak odasında ama nereden geldiğini bulamadım. Rüya değil bu yani, gerçekte. Ve çok sinirim bozuldu. Bu şekilde. Tamam, umarım güzel bir gün olur. Görüşmek üzere.